Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Fadik Hanım?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Fadik'in karşılamasını çok sessiz buldum. İlk günkü çıkışı yavaş yavaş düşüyor. Bence menüleri görmeye, özellikle benim günümden <laughs> sonra çok konuşabilecek şey kaldığını zannetmiyorum.
Bugün bilerek mi leopar giydin?
Ay ben şöyle.
Yırtıcı olacağım belli oldu. Zeynep Hanımcığım hoş geldiniz.
Merhaba. Ben hır.
Merhabalar Kadir Bey.
Günaydın Zuhal Hanımcığım, Semih Beyciğim nasılsınız?
Günaydın.
İyiyim Kadir Bey. Aslında ayakta durmaya çalışan bir enkaz gibiyim ama neyse. İyi, iyi.
Aa niye? Esnaftan sallanıyorsun, hayır olsun.
Semih bence tam bir sosyal medya insanı ama sanırım geç yükleniyor onun internetine. Biz bunlara çoktan güldük, kapattık, yeni şeylere gülüyoruz.
Ya bilmiyorum öyle işte. Birazcık kendimi bugün enerjisi düşük hissediyorum.
Fadik'in de işine gelir aslında senin enerjin düşük olmaması.
Değil mi? <laughs>
İşte güzel yemekler yaparsa belki enerjim yükselebilir.
Ben Semih'in esprilerini soğuk buluyorum. Espri yapamıyor Semih.
Hayır, enerjin niye düşük onu anlamadım. Rahatsızlandın mı yoksa?
Yo yo elhamdülillah hamdolsun hiçbirini sevinmeyin, çok iyiyim de o konuda. Fadik Hanım'ın
Hepiniz çok şıksınız.
Çok teşekkürler
Çok
Fadik Hanım'ın üç
size.
teşekkür ederiz, siz de öyle.
gündür yaptığı yorumlar beynimde kira ödemeden yaşıyor. Vallahi ben niye böyle bir şey yaptım?
Heyecandan herhalde. <clears throat>
Evet, Fadik Hanım'ı şöyle kısaca bir tanıyalım mı? Fadik'ciğim sadece kendinden bahset bize birazcık. Çocuklarım vardı, kaç çocuğun var, e, ne iş yapıyorsun?
Evet, e, otuz beş yaşındayım. E, temizlik ve çay kahve servisinde e, çalıştım. Tekstilde çalıştım daha önce. Onun öncesinde evlere temizliklere gittim. Bir üç dört yıl kadar.
Bayağı da uzun süre gitmişsin yani, üç dört yıl.
Evet, e, yani aslında hiç boş durmadım.
Şimdi de elli bin T L için En Hamarat Benim'e geldin.
Evet. Evet, onun için, onun da çocuklarım için geldim. E, çünkü liseye giden bir kızım var, bilgisayarı yok, çok ihtiyacı oluyor. E, ve e, bir odaları mesela biri çekyatla yatıyor, diğerine yer yatağı açıyorum. E, ve genç çocuklar e, isteyen, istiyorlar bir odaları olsun, güzel bir odaları olsun istiyorlar.
Onların düzeni için katıldın.
Evet, düzeni için.
Hadi bakalım, inşallah bunun için de iddialı bir menü seçmişsindir.
Evet, seçtim.
Güçlü olduğunu menüsünde bugün göreceğiz inşallah masasında.
Beklentiler yüksek çünkü. Zeynep Hanım ne diyorsunuz? Fadik Hanım hakkında ne düşünüyorsunuz bugün? Beklentiniz nedir?
Yani yemeklerde ben pek başarılı olacağını düşünmüyorum ama temizlik konusunda e, tecrübelerine dayanarak sanki iyi olabilir.
Yemek konusunda niye beklemiyorsun?
Yorumlarına bakarak
Yani yemekten anlayan biri gibi yorum yapmıyor mu?
yok, yemekten anlayan biri gibi yorum yapmıyor. Elmayı bile ayırt edemedi ya, ben orada kaldım.
Ha, dünkü salatadan dolayı.
Fadik'in bugün beni taklit etmeye bile hali yok, mecali yok. Ne yapacak bilmiyorum, göz göze bile gelemiyor bizle.
Aslında Fadik Hanım şu an farkında mısınız? Gayet mülayim, gayet güler yüzlü. Oh oh oh.
Ne güzel ev sahibi işte olması gereken.
Oh oh oh, gerçek değil mi yani?
Tabii ki değil.
Yani e, ev sahipliğimi beğendiyseniz bu güzel bir şey.
Sizi onu ben söylerim sonra da ama Fadik Hanım'ın karşılamasını güzel buldum. Zaten böyle bekliyordum. Çünkü dün puan kasmaya başlamıştı ve bugün güler yüzlü, güller açacağını biliyordum.
Dünkü Fadik Hanım'dan çok memnundum.
Hep aynı. Evet.
Benim evimde çok güzel e, yorumlarda ve sakin yorumlarda bulundu.
Çünkü sizi
Ben Semih Bey, sizin gibi
çok haklısınız, çok haklısınız.
Saldırmadan, saldırmadan e, yorum yaptı.
Çok haklısınız çünkü puan kasıyordu. Ben orada söyleyeyim. Çünkü hemen bunda açıklama yapayım.
hiç Çağla Hanım, emin olun hiç öyle bir derdim olmadı.
Yo yo, bugün ev sahibi oldu.
Hırçınlığını benim evimde attı o.
Ben, ben herkesin hakkını herkese verdim.
Siz var ya böyle yapmaya devam edin. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Siz mutfaktayken sizi savundum diye neler yaptılar bana. Sizin hiçbir şeyden haberiniz yok.
Nasıl?
Çok teşekkür ederim
Gerçekten.
Sen nerede savundun?
savunduğunuz için ama beni savunmanıza da gerek
Siz ne zaman savundunuz
Benim de haberim
yoktu
Semih Bey?
yok bundan.
aslında.
Şöyle, ben aslında savunmak da değil bu. Gerçekleri söyledim.
Biz mi hayal gördük?
Ay nerede savunmuş?
Siz ne zaman savundunuz?
Onu merak ettik.
İki dürttüğüm zaman hemen ortalık yanıyor. Elime çekirdek alıp çitleyip öyle izleyesim geliyor.
Hiçbir fikrim yok.
Gerçekleri ben söyledikçe bana demediler mi? Siz bak dobra bir kadınsınız. Çağla Hanım'a niye iltifat ediyorsunuz?
Destekçi olarak beni görüyor.
Kendi evinde de öyle.
Siz de aynısını bugün Fadik Hanım'a yapıyorsunuz ama.
Ne yapıyorum ben?
Yani bir oynuyor gibi davranıyorsunuz.
Ben?
Aynı şeyi size de hayır.
Yo, ben en başından beri öyleyim.
Aynı şeyi size de söylüyorlar.
Hayır.
Siz kendiniz için kabul etmiyorsunuz ama Fadik Hanım'a gelince de hak veriyorsunuz.
Hayır, şöyle, insanlar evinde ağırlayacağı için bir kuşku oluyor. Ama ben en başından beri nasılsam ev sahipliğimde de aynıydım, aynı da devam ediyorum.
Öylesiniz. Bence Fadik Hanım da öyle şu an.
Ben de kesinlikle öyleyim. En başından beri neysem gittiğim evlerde de zaten en başından beri söyledim.
Çünkü
Dedim ki hak, kimin e, yani yemekler güzel olursa gerçekten hakkını vereceğim. Puanlarımda da hakkını vereceğim.
adaletli misiniz?
Evet, gerçekten içim çok rahat.
Benim profiterolümün çikolatasını yerden yere vurup vurup da dün çekmemiş kedi dilimini mi savundunuz?
Bu yarışma biter. Semih Bey, Semih Bey bu yarışma biter. Bu yarışma biter. Herkes evlerine
Ona çekmişi gelmiş.
Hı hı.
dağılır ve vicdan olarak rahatım.
Öyle. Öyle vicdan olarak siz, ben çok rahatım, bunu da göreceksiniz zaten.
Siz de siz vicdan olarak rahat mısınız?
Bunu zaten
Semih Bey, siz ilk günden beri herkesi taşladınız zaten.
siz günlük dozunuzu aldınız mı? Aldınız mı?
Derken siz almışsınız günlük dozunuzu.
Aldınız mı? Aldınız mı?
Siz almışsınız, benim gerek yok.
Aldınız mı? Tamam.
Sonra ne oldu?
Bugün beklentiniz e, nedir Fadik Hanım hakkında? Yüksek mi beklentiniz?
Herkes her şeyi bilmeyebilir. Her şeyi bilmek zorunda. Bilmeyen bilmi, bilmiyorum da diyebilir.
Ya elmayı ayırt edememiş olabilir yani.
Hanımefendi de açıkça beyan etti. Evet dedi, ben dedi alabaş dedi, yemedim dedi, bilmiyorum dedi. Bu suç değil bence.
Hindistan cevizi sütüne de süt koyu, süt
Yemedim diye bir cümle kurmadı.
Evet.
kokuyor demedi en azından.
Evet siz de siz,
Ben
Evet.
siz çorbaya
ben
Bilmediği bir şeyi bilmiyorum dedi.
süt kokuyor dediniz.
ben çorbalarda
Ben şok oldum orada.
Tansiyonunuz bir şey oldu mu dün?
Hindistan cevizi sütüne süt kokuyor dediniz ya, helali hoş olsun.
Aa oldu. Siz niye tansiyon cihazı getirip gelmiyorsunuz yanınızda?
Ekipten isteriz maşallah,
bak
Ben bir de
her şeyler var.
bana lafı söylüyor, söylüyor, dinlemiyor.
sizden baston istiyorum. Lütfen bana bir tane baston alır mısınız? Evet evet.
Baston, ekipte her şey var. Sağ olsun bütün ihtiyaç
Hı hı.
Bastonumuz yok, alırdık da baston nereden çıktı şimdi anlamadım.
yok mu? Hediye getireyim mi?
Bastonun
Hayır, beni yaşlı
Ha.
nereden geldik?
ilan etti ya.
Ben aha,
Ha o yüzden.
Erken
nasıl anlatsam size, ben hiç öyle bir şeyler ima etmiyorum. Özellikle Çağla Hanım'a.
diyorsunuz, diyorsunuz.
Semih Bey yüz ifadeniz beni öldürüyor yalnız.
Ama gerçekten öyle. Çok yoruldum.
Semih Bey böyle of çok konuşuyorlar beni darladı. Ay
Kadir Bey.
Ay vallahi ben de öyleyim.
duruyor ama uyanıyor iki tane laf çakıyor geri aman tamam
Asıl konuşan kişi Semih Bey.
<laughs> Ama Kadir Bey nasıl biliyor musunuz?
neyse.
Bakın ben Çağla Hanım'la aslında neden iyi anlaşıyorum belli konularda. Mesela Çağla Hanım'la tartışmaya girdiğimde o tartışmada ayrı noktalara varsak da bir şekilde iletişim sağlayabiliyoruz ve takılmıyor.
Niye Zuhal Hanım size istediğiniz cevapları veremiyor mu?
Veremiyor. Şöyle ben diyorum ki ben mesela patatesin kimyasından bahsediyorum. Direkt soğanın haşlamasına giriyoruz sonra. Ya iki farklı şeyi konuşuyoruz. Ben diyorum ki e, dünkü evde, yok, o bir önceki evde kocam da kocam da diyorum. Siz derim derim diye bana bağırıyorsunuz mesela. Ben orada iyi bir şey söylüyorum.
Ben size bağırmadım. Siz öyle alıyorsunuz, algılıyorsunuz.
Siz izlerken göreceksiniz. Bak siz izlerken göreceksiniz. Bu arada ben şunu da söyleyeyim, altını da çizeyim.
Hı hı.
Ben e, Fadik Hanım'ın yemek ve temizlik yaptığını Yaptığına inanıyorum ama iki saatlik zaman zarfı içerisinde telaştan, heyecandan, stresten yetiştirebilir.
Semih Bey, ben çalışan bir bayanım.
E ben de onu diyorum.
İşten geliyorum. Kesinlikle temizlikte iyiyim. Çünkü uzun yıllar evlere temizliklere gittim.
Bence daha iyi. Sadece görünen yerleri yapmayı biliyordur o.
Hatta üç katlı dubleks daire bir günde temizlemişliğim var. Bakın işten geliyorum. Yarım saat içinde
Bitirmiyor cümleyi. Bunlarda o huy var.
Ben bugün var ya dilimi lal yapacağım hepinize.
iki çeşit, iki çeşit yemeği yapıp sofrayı kurup
Zuhal Hanım'la Fadik'te. Lafın sonunu dinlemiyorlar.
Çok özür dilerim, dinleyin ama bak ha.
salatasından bir... Yani ben pratik bir insan olmasam, elimin hızlılığına güvenmesem zaten hani böyle bir şey cesaret edip bu yarışmaya gelmezdim.
Bir ara teşekkür eder misiniz bana? Çünkü hiç bunu yapmıyorsunuz. Ben diyorum ki Fadik Hanım'ın iyi yapabileceğine, ya, ev hanımı olduğuna inanıyorum diyorum. Stres var, heyecan var diyorum. Teşekkür ederim Semih diyeceğinize bana böyle bam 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 geliyorsunuz. Ben bugün dilimi lal edeceğim, susacağım, alın.
Bence de.
<laughs> Bu tamamen bir stratejiydi.
Yapabileceğine inanıyor musun buna?
Bence de susun artık.
İnanıyorum. Ay, e,
Ama
Bence de susun. Ve kocam demişken ben buradan kocama da sevgilerimi gönderiyorum.
tamam. Hadi söyle, hadi söyle.
Ay bayılacağım.
gönder bak kocan o tarafta.
Bence bununla olmaz.
Kocadan bayılacağım üç dört günde.
Bu kadarla olmaz. Bir aşkını ilan et, bir şeyler söyle, beste yaz, şarkı söyle, şiir. Heh.
Hayatım, seni çok seviyorum.
Akrostiş olabilir.
Arkadaşlar dile getirmemi söyledi.
Aman aman aman.
Buradan sevgilerimi iletiyorum sana. İyi ki varsın canım benim.
Zuhal'in herhalde eşinden başka çevresi yok.
Sen koş kahvelerimizi al gel.
Tatmin oldunuz mu?
Ee.
Konuşabilecekleri yemekle alakalı bir şey olmadığından kendi aralarında şakalaşıp gün geçirmeye çalışıyorlar.
Fadik Hanım'dan beklentiniz farklı yemekler mi? Yoksa günlük sıradan ev hanımının yaptığı ev yemekleri mi bekliyorsunuz Zeynep?
Ben farklı yemekler bekliyorum.
Yöresel bekliyorum ben.
Ben farklı yemekler bekliyorum.
Çünkü ilk gün e, Zeynep Hanım'ın evinde sürekli e, yöresel bekliyorum, işte şöyle yapabilirdiniz diye öğütler verdi ya. Şimdi bunu söyleyen bir insanın büyük ihtimal yöresel yemeklere önem verdiğini.
Yani gastronom olarak böyle değişik yemekler, işte farklı soslar falan beklemiyorsunuz kesinlikle.
Yo, ya ola da bilir ama ben daha çok yöresel bekliyorum, onu
Bildiğimiz tadlar gelecek.
Peki Zeynep, senin beklentin ne?
söyleyebilirim.
Bildiğimiz tadlar gelecek. Tattığımız günler.
Patlıcan musakka, pirinç pilavı, cacık, salata.
Olabilir. <laughs> Pirinç, pirinç pilavı olabilir. Umarım pirinç pilavını da iyi pişirir.
Vallahi çok dolu gelmişler. Ne yapacağımı bilmiyorum. Heyecanlıyım, stresliyim ama bunu bastırmaya çalışıyorum.
Zeynep Hanım biraz abartmıyor mu? Dün salatada elmayı ayırt edememiş olabilirsiniz.
Evet, zaten dün de söyledim. Zeytinyağı e, çok aşırı bastırdığı için hani normalde içinde turp da vardı ama turpun tadı bile gelmiyordu. Sadece bastırılmış bir zeytinyağı tadı geliyordu bütün sebzelerden. Yani bunu anlamamış olabilirim. Bunda ne var? Bu, bu kadar abartmanın bir anlamı yok yani.
Ça
Dün de pirinç pilavı yiyemedik yani. En pişmesi gereken
Çünkü baldo pirinç değildi
Bana bakma, bana bakma.
yerde falan.
ya hani. Baldo pirinç değildi ya. Sizin bildiğiniz sadece baldo,
Çağla Hanım.
Onu bile pişiremedim.
yasmindir, basmatidir.
Niye biz basmati yemiyoruz ya?
Basmati'nin pişirilmemiş hali yoktu.
Her türlü pirinci
Çağla Hanım.
Basmati o şekilde pişmişti.
biliyoruz Çağla Hanım.
Size demiyorum, ben bu tarafa diyorum hanımefendi.
Çağla Hanım.
O benim bilgisizliğimi, bilgisizliğimle benim konuşmalarımı bastırmaya çalışıyor ama.
Yalnız tartışırken size bakamıyor.
Çünkü yorum yapamıyorsunuz ya yediğiniz şeye. Yorum yapabiliyor olmanız gerekiyor.
<laughs> Üfleyip durma, niye üflüyorsun?
Burada bilgisizliğin.
Ne ya?
Çünkü menüyü duyduktan sonra araştıracak vaktiniz yok, cevap verecek şeyi yok, o yüzden
Bir cevap vermeme izin vermiyorsunuz. Bir
Siz niye Çağla Hanım'la
dönemiyor.
şey diyeceğim.
tartışıyorsunuz?
Üflüyor püflüyor ya.
Anca saçma sapan tartışmalar, gülüşmeler olsun.
Evet ama bir cevap vere vermiyorsun Zeynep.
Yok çünkü.
O şimdi şöyle.
Şimdi bak mesela Çağla sana bir şey söylüyor, sen Semir'le muhatap oluyorsun. Bu sefer de sanki cidden verecek cevabım yok da kaçıyormuşsun
Evet ben...
Yok.
gibi duruyor.
Bence kaleye
Yok çünkü.
Göz teması niye kurmuyorsunuz?
alınıyor.
Şu an yan tarafımda olduğu için çok böyle...
Alabilecek doluluk yok.
Kirpikleriniz örümceğin ayakları gibi olmuş. O yüzden bakamıyor musunuz acaba?
Hayır, düz oturarak bak ama bir temas kurup da bir cevap ver.
Kafanızı çevirebilirsiniz mesela. Ya da gözünüzü. Ya da benimle konuşurken de karşıya bakın ama Semih Bey'le tartışmaya ya da şakalaşmaya girmeyin.
Neyse, e, e,
Çünkü ben cevabımı alamıyorum.
kolay, e, kolay menüleri de yapamadı, yetiştiremedi. Onun gazabına beni uğratmaya çalışıyor.
Kolay menüler.
Cevap vermek istemiyorum.
Yine işi şakaya vurmaya çalışıyor. Çünkü aynı değiliz konsept olarak kendisiyle.
Ne cevap vereyim? Kulvarıma yaklaşamaz, doğru söylemiş.
Kolay menüler. Eminim siz o yumurtayı öyle çırpabilirdiniz.
Yani çok kısa sürede yapılacak. Ha, yumurtayı çırpmıştınız, güzel çırpılmış, iyi köpürmüş belli şeyi, iyi tutmuş.
Ne yapıyorsunuz? Bir orayı bir burayı.
Ee, daha büyüğünü getirecektim çünkü sayılar büyük olduğu için.
Başım döndü. Tansiyonum zaten fırlıyor.
Bence Fadik şu an heyecandan hiçbir şey yapmıyor. Algılarını kapatmış.
Çağla Hanım, sizden ben bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Ee, Zuhal Hanım, inanın korkumdan ben var ya dört tane kadının içinde dün, üç tane kadının içinde dün
Bugün beni hiç övmediniz. Biraz över misiniz?
Teşekkür ederim.
Niye ben dün...
şey oldum.
Ha, kadın değil miydim ben de?
Dün var ya atlasını atlasını kaybetmiş bir ırmak gibiydim. İçimi boşaltacak hiç kimsem yoktu. O kadar yalnızdım.
Ha masa... Aa, ev sahibiyim diye mi?
İnanın. Çünkü ben yok arkadan diyorum ki işte yapmıştır etmiştir. Sizi övdüğüm için bana haberiniz yok.
Aha.
İzlerken göreceksiniz.
Bizim bundan da haberimiz yok.
Mesela Çağla Hanım sizle tartışmaya giremiyor.
Bizim bundan hiç haberimiz yok.
Çağla Hanım?
Mesela şey özür dilerim. İsimleri karıştırabiliyorum. Zuhal Hanım mesela size niye tartışmaya giremiyor?
Elinize sağlık.
Ben bunu bir soru işareti.
Yok.
Biz Zuhal Hanım'la tartışabiliyoruz. Ee,
Evet.
Yo, ben hiç fark etmedim.
bilgisi var.
Evet.
Yani olduğu yere kadar tartışabiliyoruz.
O sizin eksikliğiniz.
Sonra ben gene yalnız devam ediyorum.
Benim eksikliğimi tamamlar mısınız?
Yalnız hayır Semih Bey, hala herkes sizin Çağla Hanım'ı ne zaman övdüğünüzü merak ediyor.
O sizin eksikliğiniz. Evet.
Çağla'yı övdüm övdüm dediniz ama hiç kimse Çağla'yı övdüğünüzü duymadı masada.
Semih bence kafa karıştırmak için yaptı. Bugün bana oynama demek istedi.
Duymadık vallahi.
Ya övdüm yani şöyle övmekten kastım boş övgüler diye. Şimdi Kadir Bey ben çok dolu konuştuğum için yemekle alakalı olmuşsa olmuş dedim. Olmamışsa olmamış dedim.
Ki o yüzden hep
Kendini övme
Çıldırdılar.
olmuş dediniz.
seansı geldi.
Çok teşekkür ederim.
Ne?
Ki o yüzden hep olmuş dediniz. Çok naziksiniz. Teşekkür ederim.
Hep demedim.
E dediniz.
Ben puanları merak ediyorum o
O hep demedim. Ha, puanları.
Ben cuma günü zaten bunların hepsini bir elden geçireceğim.
yorumların ardından. Göreceğiz bakalım. Son bir gün kaldı.
Normal bir kahve sunumuydu.
Bence Fadik Hanım'ı ele alalım. Bugün ev sahibimiz o. Fadik'ciğim, yemeklerini merak ediyoruz.
Evet.
Şimdi karşındaki kameraya sayar mısın menünü?
E, menüm başlangıç olarak yüksük çorbası. E, ara sıcak olarak e, <clears throat> heh, e, ara sıcak olarak e, şey barbunyalı e, sarma, e, karnabahar mücver, haşhaşlı katmer. E, ana yemek olarak e, kuru patlıcan güveçte servis olarak ikram edeceğim. E, mantarlı bulgur pilavı, kaşık salatası, tatlı olarak da basma kadayıf.
Fadik'in beni etkileyebilmesi için komple menüyü değiştirmesi lazım.
Evet, şimdi tahmin ettiğin gibi mi çıktı, tersi mi çıktı?
Ben şok. <laughs> Tersi çıktı.
Tersi çıktı.
Davet sofrasında bulgur pilavı.
Yani yine yöresel bir şeyler seçmişiz.
Ama mantarlı.
<laughs> Yani bayram sofrası değil, Arife'den misafir gelmiş. Bayram sofrasında da mecalim kalmayacak deyip kolay bir e, aile ağırlaması. Gene memleketten Ahmet amcam geldi. <laughs> Eğlenmesine baksın bugün Fadik. Çünkü başka bir şey yapabileceğini zannetmiyorum.
Yok, basit değil. Onlar e, kendileri emek harcamadılar hiçbir şeye. Sütle karıştırdı, çorbayı kavurdu, indirdi. İkisi de öyle yaptı.
Salçalı salçalı güzel bir menü.
E hadi bakalım.
Girmez.
Fadik Hanım kafasına koymuş yapmış.
Bence girer.
Girmez.
Çıkarsın önümüze Görelim lezzetiyle sunumuyla bizi şaşırtacak mı ama yorumlar ortada. Yine de rakiplerini ik- ikna etmenin yoluna git Fadik'ciğim. Şimdiden eline koluna sağlık diyorum. Temizlik konusunda ama herkes güveniyor Fadik'e, ben de merak ediyorum. O yüzden kovalarımızı dolduralım, temizlik için gelelim tekrar. Haydi buyurun. Yavuz Bey'den yorum alalım isterseniz. Yavuz Bey baya böyle bir içinde bir şey aradınız. Neyi merak ettiniz?
Evet, e, ilk defa yok, eşelemek değil kesinlikle.
Tavuk gibi eşelediniz Yavuz Bey.
Sadece yaprak sarmasının yaprağını açıp içerisinde ne var ona baktım. Yanlış anlamayın lütfen.
Anlayamazsınız damaktan, anlayamadınız da mı?
Yavuz Bey, bu bir saygısızlık değil mi?
Ben yaptım ya.
Yok, saygısızlık yapmadım, ağzımdan çıkarmadım. Sadece yaprak sarmasını aç.
Bence ama geçen benim yemeğimi eleş böyle açıp açıp Songül Hanım böyle açıp açıp şey yapınca
Hı hı. Konuşmacım.
Ee, sizce sizce aynı hale mi getirdim?
saygısızlık dediniz ama siz de açıp
Aynen. Bu biraz
Sizce aynı hale mi
içini
fazlaydı ya.
getirdim?
eşelemişsiniz
Bu
Daha kötü.
bayağı bir, yani böyle bayağı bir açmışsınız böyle.
kesin. Tamam, zaten amacım içini görmekti.
Hı.
İçerisinde ne var diye baktım ya.
Ama yerken daha anlayamıyor musunuz tadını?
Mesela ilk defa ilk defa mercimek tadı aldım. Bir şeyde e, mercimek yedim.
İşte, işte diyorum, yerken anlayamıyor musunuz tadını?
Anlamadım, hayır.
İlk defa mı yediniz mercimek?
Anlamadım. İlk defa yedim. Gerçekten ilk defa yedim.
Aa.
Damak tadınıza güvenmiyor musunuz ki eşeleyerek aradınız?
Ee, böreğinizi siz kendiniz mi açtınız?
Yok, e, hazır yufka. Ya hazır dediğim e, bizim oranın yufkası, işkevesi.
Ha, siz kendiniz hazır yufka aldınız, sadece ıslayıp onu börek yaptınız.
Isladım, evet.
Yani yufkayla börek yaptınız kısaca.
Evet, evet.
Tadına gelirsek e, böreğinizin tadını, evet, yeşil mercimekli ilk defa e, tokat sarması yedim.
Hani ilk defa yeşil mercimek yemişsiniz ya hayatınızda. Enteresan.
Yedim, bulgur ve pirinç vardı benim yediklerimin içerisinde. Daha yağlı ve daha yoğun oluyor tadı.
Hı hı.
Yaprak sarmanızı beğenmedim. E, ya, beğenmedim, çok yavan.
Neden? İçeriğinde ne var peki?
İçeriğinde pirinç var, mercimek var, e, baharatlar var, maydanoz koymuşsunuz. Bunları gördüm.
Yavanlıktan kastınız yağı mı az, tuzu mu az?
Yağız, yağız, evet evet yağız.
Yağ az.
Yağız, evet. E,
Ee, içinde kırmızı mercimek de var.
Yağlar dışına taşmış.
Ee, ince bulgur var, pirinç var, e, yeşil mercimek var.
mercimek var, evet evet evet.
Hayır, e, iki tane, iki çeşit mercimek var orada.
Hayır. Evet, görüyorum burada. Sarı mercimek, yeşil mercimek.
Kırmızı mercimek demediniz. Kırmızı mercimek demediniz. Yeşil mercimek ve kırmızı mercimek var. Ee,
Pişince rengi dönüyor ya galiba o yüzden.
Hayır hayır, yok yok, burada zaten görüyorum.
evet.
Biri sarı, biri yeşil.
Ama zaten beyefendi içine takılmadı. Yağsız ve yavan olduğu için rahatsız
Yağsız ve yavan olmuş, evet.
Bence yağsız değil.
oldu.
Yok, çok yağsız.
Bence yağsız değil.
Ee, Tokatlı arkadaşım da yaptı, yedim ben. Böyle olmuyor, yok. Hayır, böyle değil.
Peki bir şey diyeceğim. Az önce sen ilk defa mercimek tadı aldım dedin.
Herkes, evet.
Tokat yaprak sarması böyle yemedim, mercimekli yemedim. Benim yediğimde bulgur ve pirinç vardı.
Tokat yaprağından yedin ama bu içten ilk defa yiyorsun.
Evet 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 evet. Evet, iç harcıyla ilk defa yedim.
Peki bu iç işte bizim oraya ait.
Peki Yavuz Bey, ilk ağzına tattığınız zaman ne tad aldınız?
İlk ağzıma attığım an direkt mercimek tadını aldım.
Mercimek köftesi gibi değil mi?
Evet, evet. O yüzden açtım baktım.
İçinde yeşil mercimek var çünkü.
Aynen.
Evet, aç, açtım.
Mercimek köftesi.
Şimdi sar, sarmanın içerisine mercimek konulduğunu ilk defa duydum. Şimdi yalan konuşamam.
Peki tuzu tadı yerinde mi? Tuzu falan hani baharatları.
Tu, tuzu falan, tuzu falan yerinde, evet. Sadece ya, yavan olmuş sadece, evet.
Tamam, bir tek yağ problemi var diyorsun. Yaprakları pişmiş mi?
Yavan değil.
Yaprakları pişmemiş, hayır.
Pişmemiş.
Hayır, yok.
Ama süreden kaynaklıdır.
Böreğinize gelirse gerçekten el açması olarak hani beklerdim sizden bir e, hamaratlık olarak. Çünkü burası bir hamaratlık yarışması. Herkes hünerlerini konuşturmaya geliyor buraya. E, böreğinizin tadı çok güzel ama dediğim gibi siz kendiniz açmadığınız için e, bir emek göremiyorum burada. Yine de e, tabii uğraşmışsınız.
Zamanında annemle beraber açmıştık.
Evet. E, yine de emek vermişsiniz.
Yine benim emeğim var.
Bunu ben diyemem hani değerlendirmeyeceğim falan filan. Böreğinizi beğendim, güzel olmuştu.
Afiyet olsun.
Peki afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ama puanlamaya bu el açma Yavuz
Elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Beyciğim, puanlamaya bu üstüne çünkü bayağı durdunuz ya bu el açma olup olmamasının.
Afiyet olsun.
Puanlamada Yasemin Hanım'a bir engel olacak mı bu el açması?
E, tabii ki elbette oluyor. Ya Şimdi el açması diye bir şey yok. Ee, el açması dersem e, çok farklı bir tabir olur.
El aç-
Bir uğraş göremedim.
Ee, yani bunda emek yok diyorsunuz.
Emek var. Emek olmasa bu yemek ortaya çıkmaz.
Peki bu iki saat süre içinde,
Ama hamaratlık yok.
Hamaratlık yok diyor bunda.
iki saat içerisinde e, siz yufka e, börek neden yapmadınız?
Yemek olmaz mı?
İki salata aynı anda e, sundunuz bize.
Vallahi iki saat içerisinde emin olun bu börekten daha zor.
Yani içerisinde kekik vardı, domates vardı, salatalık vardı.
Yoksa
Yani diğerinde de soğan vardı. Yani değişik olan soğanlıydı.
ben iki tane salata değil, o zeytinyağlı. Hatay zeytinyağlıları diye yazarsanız kekik salatası önünüze çıkacak.
Peki afiyet olsun Yavuz Bey.
Zeytinyağlı.
Esra Hanım siz nasıl buldunuz ara sıcakları? Hem uyum konusunda e, hem de lezzet açısından.
Ben uyum konusunda yan yana börekle dolmayı pek uyumlu bulamadım. Börek hatta tuzlu tuzlu deyip benim yemeklerime çok tuzlu diyordunuz ya. Bence börek aşırı derecede tuzlu olmuş.
O peynirin tuzu. Ben tuz koymadım.
Tuzlu ol, o zaman peyniri hani siz ayarlayabilirdiniz. Hani tuzsuz peynir alabilirdiniz.
Tuzsuz aldım.
Ya da ama bu tuz nasıl ayarlamadınız o zaman? Peki tuz nasıl oldu? Hani tuzsuzsa bu börek nasıl tuzlu oluyor?
Yani e, hani siz diyorsunuz ya dolmayla e, e,
Peynir tuzlu. Tuzu mu anladınız?
Tuzu nasıl oluyor yani?
börek e, yan yana olmaz diyorsunuz ya. E, içli köfteyle dolma da yan yana olmaz.
Ya,
İkisi de yani e, dolmaya benziyor.
Çünkü ikisinde de bulgur olduğu için
bilmiyorum.
Aynen ikisinin, ikisinde de bulgur olduğu için
O sizin o sizin
Peki sen o gün
olmaz.
sizin yorumunuz.
öyle bir yorum yapmış mıydın Esra'ya?
Yaptım.
Olmaz dedin yan yana.
Ben zaten hani içli
Evet.
Demedim, ben demedim.
köfte...
Onu kaçırdım.
Yok
Çok
Hayır, öyle bir
Yasemin Hanım söyledi mi öyle bir şey?
üstüne yüklendim.
kurmadınız.
Hani e, hayır e, ara sıcak olarak ikisi yan yana olmaz dedim ben.
Hayır, öyle bir yorum.
Ama dememişsiniz.
Hiçbirimiz öyle bir şey demedik.
Öyle bir yorum
hiçbirimiz demediniz.
Ben derdim fakat çok üstüne yüklendim.
demediniz. Demediniz. Hayır.
Yazık dedim ya, kıyamadım.
Dolma sarmasına gelirsen ben de ilk defa böyle bir mercimekle, işte kırmızı mercimek, siyah mercimekle ilk defa yedim. Tadı gayet güzeldi. Beğendim.
Afiyet olsun.
Yaprağı da güzeldi. Böreği de aynı benimki gibi tekrar üzeri yanık ama yanık kokmuyor. Sadece üzeri yanmış. Çok tuzlu geldiği için tatmak için bir dilimini yedim.
Hı hı.
Elinize sağlık.
Peki afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Songül Hanım siz nasıl buldunuz? Bu arada Esra Hanım sizin için de problem midir yufkanın hazır olması, süre dışında açılan bir yufka kullanılması?
Tabii ki de ben de tatlımı mesela hazır getirip koyabilirdim. Ama bu hani el açması, hatta biz konuştum, kendimce açtım, araştırdım. El açması hamurunu yoğurup, çünkü hamuru çok basit. Un, tuz, su. Basit ve kolay.
Peki Songül Hanım siz nasıl buldunuz ara sıcakları?
Sarması ağzıma hoş geldi. Ya ama yaprak pişmemiş. <clears throat> İlk defa ya hani sarma olduğunu anladım yani, sarma gibi ama şey o hoş geldi.
Hoş gelen kısmı neresi peki? İçinin lezzeti mi?
E, hoş geldi şey gibi, kırmızı mercimek köftesi yemiş gibi.
Aroması.
Çok severim kırmızı mercimek köftesini. Onun gibi geldi. Ama sarma değil de kırmızı.
Yaprak sarması değil, mercimek köftesi yediğiniz için mutlu oldunuz.
Evet ama lezzetsiz diyemem bak. Ama lezzetli ama yaprak sarması değil.
Peki.
Börek de pişmemiş.
Yaprak pişmiş mi böyle şeyi?
Pişmemiş. O herhalde süreden ama tokat yaprağı çabuk.
Songül Hanım, siz bence mercimek köftesiyle sarmayı karıştırıyorsunuz galiba.
Evet.
Mercimek köftesiyle sarmayı karıştırıyorsunuz.
Arkadaşlar şimdi bir şey diyeceğim olmuyor. Kadir Bey müdahale eder misiniz?
Ne oldu?
Kramp girdi bacağıma.
Bacağına mı kramp girdi?
Kramp girdi.
Salla ayağını salla istersen. Şöyle köşeye doğru geç.
İki ayağım da kırık benim.
Bu da sıkıntı oldu tabii oturunca.
İyi misin?
Yo iyiyim.
Değil mi?
Yo yo iyiyim.
Oturabilecek misin tekrar?
Evet, evet, otur.
İstersen uzat altına çok
Nasıl?
Öyle yapacağım.
katlamadan.
Kırık geçmedi mi Yavuz Bey? Kırıldı da hep kırık kalmadı herhalde.
Altınıza minder vereyim mi?
Yanlış anlamayın sadece.
Örtü, örtüyü çekin altınıza.
Benim de kolum kırıldı, dirs bacağım kırıldı da geçti.
Ya öyle yapacağım.
Bacaklarıma kramp girerek diye sofradan kalktı. Dün de kendisinde baharattan dolayı rahatsızlandığım için midemden masadan kalkmak zorunda kaldım. Bugün de kendisi aynı şeyi yaptı. Bence dikkat çekmek için yaptı.
Benim iki bacağım da kırık. Sürekli böyle oturmuyorum. Yemek masasına alışkın olduğum için bacağıma evet üstüne baskı yaptığım için kramp girdi. Şov yapmak için ya da direkt dikkat çekmek için de bir şey yapmadım kesinlikle.
Vallahi böreğe de kurban oldum. Anam babam ölmesin. Babam öldü de gerçi. Kurban olayım. Haydi bunu açmadın. Puan dışısın da açılmış anneannen zamanında açmışsın. Kurban oldum. Bunun çıtır çıtır yağlı. Bakar mısınız?
Beklediği için kuruyor, kuruyor.
Kay...
Beklediği için kuruyor.
Şey biliyor musunuz katmeri?
Ben sizi de göreceğim, sizi de göreceğim.
Katmeri biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Katmer nasıl olur?
Yağlı olur.
Yağlı olur, çıtır çıtır olur üstü. İçi...
Katmer ayrı bir şey, bu ayrı bir şey.
Hay, ama bu onun gibi bir şey olur. Bu açtı, bunu sacın üstünde yaparız yağlı olur.
Katmer, hayır, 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 hayır. Sizin zaten e, le...
Ya bunun içinde yağ yok. Bak Allah'ım daha harç. İnsan iki yumurta çırpar da bir sürü verir ya.
Ama bu böreğin özelliği kuru olmasıymış.
Hayır ben böyle bir...
Araştırdım onu. Kuru börek diyorlar.
Hayır çok yedim.
Duydunuz mu?
Yan, benim yan komşum Tokatlı.
Ben e,
Yok, kuru oluyor bu börek. Araştırdım ben.
Hayır. Bunun yumuşatılması lazım bir. Bunu neyle yumuşatırız?
Sıvı yağ sürdü hanımefendi.
Aa, hiçbir
zeytinyağı.
Şey, zeytinyağı.
mesela böyle yoğurt, süt, yumurta iki çırpıp da üzerlerine sürmedim.
Yok, bu kuru oluyor, kuru.
Yok, kuru oluyor böyle.
Kuru.
Şunu sormak istiyorum samimiyetle sadece.
Peki ben siz
Bu böreği siz yediniz ve beğendiniz mi?
beğendim.
Gerçekten mi?
Evet.
Yani
Siz bugün, e, yarın herhalde e, gününüz e, düşünerek, yaklaşarak son iki gün kaldı. Dün Yavuz'un Yavuz Bey'in e, gününde patlattınız. Bugün de benim günümde patlatacağınızı ben biliyordum zaten. Hazırlıklı geldiğinizi çok iyi biliyordum.
Peki bunun Songül'e ne gibi faydası olacak?
Böyle ucundan ucundan alıp da böyle yemek yemek şekli olmaz. Adap bu değildir.
kim? Ne yaptım ben? Böyle bak, bak böylece tuttum ve iki hamurun birbirine bile yapışmamış.
Ben bizim yöreleri ben bizim yöreleri biliyorum.
Faydası yok birbirine. Bunlar iki yakası bir araya gelmemiş ya.
Ben Sivas'ın yörelerini bilmiyorum. Ben Sivas'ın yörelerini bilmiyorum.
Ya börek börek değil mi? Bu hazır yufkayla da yani bu ya börek börek.
Değil. Değil. Değil Songül ablacığım. Börek börek değil.
Ama bunun daha lezzetli.
Değil.
Bunu yumurtayla yoğurursun, yaparsın.
Nasıl yemek bilgin? Son, Songül abla sen kaç yıllık evlisin? Evlisin.
Canım.
Hani e, dün yaşa vuruyordunuz,
<coughs>
Kaç yıllık evlisin?
geçmişe vuruyor.
Neden?
Nur'a diyorsun ki yok e, kabak çorbası yapmayı bilmiyorsun. Esra Hanım'a diyorsun yaprak sarması, içli köfte yapmayı. Sen ne biliyorsun?
Yavuzcuğum sana söz verildi mi?
Ama tamam da sen, sen ne biliyorsun?
Sana söz verildi mi? Kadir Beyciğim benim sıra bendeydi ve aynı şey yapılıyor ve bana müdahale edilmiyor.
Sürekli ben bilirim deyip sana kendini ön plana atmıyor musun?
Ben çok rahatsız oluyorum.
Evet.
Sürekli sen her şeyi ben biliyorum deyip kendini ön plana atmıyor musun? Atıyorsun.
Atmıyor. Harika bir insanım.
Bildiğin bir şeyi konuş.
Eyvallah.
Mükemmel ötesiyim.
Bana böreğin içerisindeki peyniri söyle. Bana pe- böreğin içerisindeki e, maydanozu, dereotunu söyle.
Ay onlardan daha
Otu söyle içindeki.
Peki Yavuz Bey bir şey
Evet, hiç yok
gelemedim.
Yapmayın.
Börek dediğim birbirine kavuşuk olur hele.
bilmem ne bilmem ne.
Peki Yavuz Bey, Yasemin abla bir şey diyeceğim.
Yağsından sosun.
Sen Yavuz Bey kadar sinirlenmedin ve yükselmedin.
Ay.
Yavuz Bey senin yerine yükseliyor ve sinirleniyor.
Ya eğer zaman bulursam yarın
Neden?
Dünün siniri var bende.
Nur'un sofrasına börek yapıp getireceğim.
Dünün siniri olduğu için Yavuz Bey, ben onu da demek istedim zaten.
Hazır yufkadan.
Dün Yavuz Bey'e oynadınız dedim. Bugün de bana oynamaya çalışıyorsunuz.
Yani senin de sinirin yarın mı çıkacak?
Benim de sinirim e, şimdi de çıkar ama yarın ben göreceğim.
Ya Songül Hanım buraya şov için gelmiş, kendini göstermek için gelmiş. Yok bir gün masayı terk ediyor, bir gün masaya küt diye vuruyor. Yani gerçekten çok saygısızca davranışlar bunlar.
Ya o Yavuz Bey var ya, o kadar nankör bir insanmış ki. Göz temasını da bile kurmak istemiyorum. Ama çok utanacak o cuma günü.
Ya gerçekten.
Çok özür dilerim arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Evet, Songül Hanım bazen gereksiz yükselebiliyor.
Vallahi ya.
Bazen ani çıkışları da olabiliyor ama şu an börek yorumunda ben çok gereksiz ya da abartı saçmaladığını düşünmüyorum.
Evet.
Yani yum içine yumurta süt koyuyor musun dedi. Ondan sonra arasını bence gayet düzgün bir şekilde açtı. Bak böreği dağıtmadı. Yani evet bazı yaptığı tuhaf davranışlar var. Yüzüne de söylüyorum ama şu an abes karşılanacak bir tavrını görmedim. Güzelce böreği açtı, arasını gösterdi. Kuru olmuş dedi.
Kadir Bey.
Ama Yasemin Hanım'dan net bir cevap ya da net bir savunma gel.
Kadir Bey.
Ay şimdi neye güldün dedesine rahmet.
Kadir Bey.
Sevgili seyirciler, bir de beni düşünün siz oradan. Ama kendini savunmuyorsun Yasemin abla. Bak Esra'nın günde kendini yırttın. Onun günde kendini yırttın. Bugün de muhabbet kuşu gibi oraya oturdun.
Yasemin Hanım masasında sürekli sessiz kaldı. Neden sessiz kaldı? Savunulacak çünkü hiçbir yemeği yoktu.
Yasemin Hanımcığım, bugün siz neredeydiniz? Siz neredeydiniz? Kadın sizin böreğinizi gömdü resmen ama biz sizden bir cevap alamadık. Ee, puan işte.
Ben kendimi savunuyorum.
Puanını oynuyor ya.
Ama puanla oynuyor da
Ben puanıma
Puanla oynuyor.
o kadar kötü.
falan oynamıyorum.
Sessiz kalıyorsunuz. Kadın size resmen beceriksizsiniz diyor.
Ben e, en azından yediğimi, içtiğimi, içinde ne olduğunu biliyorum.
Böreği bilmiyorsunuz diyor Yasemin Hanım.
Bak dinle dinle dinle.
Çocuğuma keşkük yedirmiyorum. Ben kabak çorbasını ilk defa tattım demiyorum.
Lafımız benim keşkek bilmemem değil.
Keşke içinde ne olduğunu bilseniz de yorum yapsanız.
Tamam, ben bundan sonra sizin yemeklerinizi yorumlamıyorum.
Yani
Kabul ediyor musunuz? Ben hiçbir şey bilmiyorum.
O kabul etse ben kabul etmiyorum tabii ki de. Yorumsuz da puan vereceksiniz.
Yorumlamayayım o zaman.
yorumsuz olmaz.
O zaman bilmiyorsun diyemez.
Yorum yapacaksınız.
Peki.
Kadir Beyciğim.
Arkadaşlar e, yorum yapmayan kim?
Kadir Beyciğim bir şey...
Songül ablacığım lütfen, lütfen.
O, onunla konak.
E, yorum yapmayan kim kaldı?
Ben.
Nur Hanımcığım buyurun, sizden de yorumum. Yasemin Hanım kulağınız burada olsun. Arkadaş puan verecek yorumunun ardından.
Ee, ben de böreğinizin iç harcını gayet beğendim. Dereotu ayrı bir lezzet katmış. Benim e, yöremde de aynen bu şekilde masaya koymuş olduğunuz gibi çok güzel börekler yapılıyor. Ee, ben de ilk defa tokat yaprak sarması yedim. Ee, birazcık bana da pişmemiş gibi geldi Yasemin ablacığım. İç harcına gelecek olursak ilk yediğimde evet mercimek tadı alıyorum ben de. Ama bu senin yörene özgü bir şeyse evet bence güzel.
Evet. Özgü bir şey çünkü mercimek, yeşil mercimekli tokat yaprak sarması.
Güzel bir tat olmuş.
Yani girip de bakabilirsiniz.
Hiç eğer öyleyse ben daha önce hiç yemedim. Ee, eğer bu şekildeyse
Ama pişmemiş gibi geldi dedin ya, yani yöresinde pişmemişlik meşhur mudur ya da pişmemiş dolma mı yiyorlar?
İç harcına diyorum. E, yaprağına gelecek olsak dediğim gibi ben de birazcık e, sertlik sezdim. Ama hani e, özelliği bu diyorsan bir şey söyleyemeyeceğim.
Ee, bizim oranın yaprağı biraz e, böyle e, serttir. Ama e, yani güzel piştiğine inanıyorum ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.